İçi boş mu?
Ne?
Boş mu?
Burası Meryem Ana Kilisesi'ymiş. Şu an Cennet Mağarası'ndayız. Kilise burada. Ben öğle namazını kılayım da öyle çıkalım.
Tövbe tövbe. Kilisede mi namaz?
Bak şurada hala şöyle şeyler var. Burası Meryem Ana Kilisesi. Cennet Mağarası'nda. Burası tavan. Burası ana kubbesi. Burası hocanın namaz kıldırdığı yer oluyor değil mi? Şurada biri var. Ona geçtik. Anamızı kaybettik. O nerede ya? Aşağı mı gitti? Aşağı inmesin, çıkamayız yani.
Oğlum yavaş yavaş yine yavaş yavaş çıkıyor.
Miluş. Nereye gidiyorsun? Aşağı inme, inme. Otur şurada.
Sen indin mi?
Ben oraya inmem. Gerek yok ki. Mağara gidiyor değil mi oraya doğru?
Serin serin oturalım ya.
Ha, burada oturup terini kurutacağım.
Gidelim mi? Araba.
Sen git de gel, ne var bak.
Kenardan
Bu mağara devam ediyor herhalde öyle.
Daha tırmanmamız da var.
Gidecek mi?
Ben tek başıma. Buradan bakarım ben sana. İstiyorsan git.
İnelim mi ikimiz?
Ha?
Sen otur burada.
Evet, benim şarjım bitecekti, ben yatıp çıkma dediler.
Annem ilk defa bu kadar. Ben bu kadar terlemişim.
Burada bir şey daha vardı.
Ha?
Kilise diyor. Niye kilise vardı?
Bir şey daha var.
Üç şey vardı. Kilise.
Burası mağarası.
Az dinlenelim de ineriz.
Sizin ben gelmeyeceğim.
Renkli var mı?
Hı?
Toplamda renklilik var mı?
Yani sarısı var. Çıkar o ya. Toprak çıkar.
Asansörün şeyi şurada herhalde. Aa, o çıkmayacak Alperen. Kara bir şey var. Ben demedim. Bak, ben şimdi var, benim de olur. Şurada bir şey yok. Buradan gideriz o zaman. Geç yaptım da geçmiyor. Yapışkan. Kaya şey. Tamam, geçmiyor. Sarı geçmiyor. Bunlar geçti. Geçmedi işte bak. Saat kaç Mehmet? Öğlen olmuş, 2 olmuştur değil mi?